Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek. Videomuzun adı bu altcoin nedir? E O S arkadaşlar. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere desteğiniz çok önemli. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. E O S Coin nedir? Ne işe yarar? Amacı nedir? Madenciliği var mı? Coin Market Cap verileri ve son olarak temel teknik anlamdaki verilerine bakıp kendi bilgilerimiz doğrultusunda, kendi düşüncelerimizle sizlere aktararak bilgilendirme amaçlı sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi E O S Coin nedir diye bir tanım yapacak olursak, öncelikle merkezi olmayan uygulamalar için en güçlü altyapı olarak kendilerini tanımladıkları bir platform. Bu platformda ne diye sorarsanız, ticari ölçekli merkezi olmayan uygulamaların geliştirilmesine, barındırılmasına ve yürütülmesine olanak sağlayan blockchain tabanlı merkezi olmayan bir sistem. Kendisi iki bin on yedi yılında Block One şirketi tarafından kurulmuş. Kurucunun adı da Daniel Lariman arkadaşlar. Ethereum altyapısında kurulmuş. iki bin on sekiz yılında da kendi ağına geçmiş. Aynı zamanda ana özelliklerinden biri blockchain tabanlı uygulama için gerekli temel işlevleri destekliyor. Bunların yanında güvenli erişim, kimlik doğrulama, izin verme, veri barındırma, kullanım yönetimi ve uygulama ile internet erişimi sağlamayı destekliyor arkadaşlar. Şimdi E O S'un arayüz geliştirmek için WebKit tarafından destekleniyor ve bu sorunsuz bir uygulama geliştirmek için bence iyi bir avantaj. Buna ne gibi bir örnek verecek olursak, Google Play gibi, Apple'ın Play Store'u gibi bir örnek verebilirim arkadaşlar. Orada aynı şekilde böyle bir WebKit'leri var. Kendilerinin iddiaları şu arkadaşlar, bu çok büyük bir iddia. Saniyede yüz elli bin işlem yapabildiklerini kendileri iddia ediyorlar. Bu sistem iki bin on yedi yılında ön satışla, yani I C O sistemi ile piyasaya çıktı ve bir yılda iki buçuk milyar dolar topladı ve bu rakam iki buçuk milyar dolar rakamı en yüksek I C O'lardan biri, en yüksek I C O girişimlerinden biri. Çok büyük ilgi görmüş yani iki bin on yedi yılında çıktığı zaman. Şimdi E O S ekosisteminde E O S I O ve E O S tokenleri olmak üzere iki tane sistem var. Bu sistemleri ben size anlatayım. Şimdi E O S I O bir bilgisayar sistemine benziyor arkadaşlar. E O S blockchain ağını yönetiyor ve kontrol ediyor. Aynı zamanda merkezi olmayan uygulamaların bu E O S'a özel bir mimari dikey ve yatay ölçük, ölçeklendirmesini de sağlamak için oluşturulmuş özel bir mimariyi kullanıyor. Blockchain mimarisini kullanıyor.
E O S token ise ağın tabii ki de tahmin edeceğiniz gibi para birimi. Ayrıca sahip olunan token sayısına göre ağda oy hakkı kazanıyorsunuz. Birçok sistemde bu mevcut, bunu biliyorsunuz. Standart blockchain tabanlı ağlarla bağlantı problemlerini ele almayı amaçladığı ve bunları çözmeyi amaçladığı için E O S'un potansiyeli gelecek anlamında, şu andaki, şimdiki zaman anlamında ve gelecek anlamında da bana göre potansiyeli büyük arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki merkezi olmayan e, uygulamaları çalıştıran çok sayıda ağ var. E O S bu ağ üzerinde ve blockchain üzerindeki kritik sorunlu noktalara odaklanıyor ve darboğaz ve ölçeklenebilirlik bunlardan en büyük sorunlardan birisi biliyorsunuz. E O S'un amacı bu sorunları çözmek, yani darboğazı ve ölçeklenebilirliği çözmek amaçlı çalışıyor. E O S'un tek amacı bu. Aynı zamanda biliyorsunuz ki her geçen gün bu, bu ağ büyüyor. Uygulamalar ekleniyor, ekosisteme depolamalar ekleniyor. Bu da doğal olarak kaynaklı uygulamalar için e, sınırlı kaynaklar mevcut. Yani bir ölçekleme problemi mevcut. E O S tam olarak burada devreye giriyor ve bu sorunu çözüyor arkadaşlar. Bu sorun neye sebep oluyor uygulamalarda, D A P's'larda? Ağın hata vermesine, işte yavaşlatmasına, hatta ve hatta donması ve cevap vermemesi gibi sorunlar oluşuyor. E O S da tam olarak kendi özellikleriyle, veri depolama genişliğiyle, band genişliğiyle, e, mimarisiyle, dikey ve yatay mimarisiyle, ölçeklenebilirliğiyle bu problemi darboğaz e, çözebilme özelliğiyle de bu problemi çözüyor. Tam olarak bu probleme odaklanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda E O S'un bir özelliği de daha var. Tabii bu özelliklerin çözmesinin, e, başarısının, bu yapabiliyor olmasının bir özelliğinin adı şu: paralel yürütme ve asenkron iletişim metodolojisi var arkadaşlar. Binlerce ticari ölçekli D A Pps uygulayabileceklerini kendileri diyor ki destekleyebiliriz. Böyle bir iddiaları var. Yani bu adamlar ticari ölçeklenebilir uygulamalarda hiçbir şekilde bizde problem yaşamazsınız. Saniyede yüz elli bin işlem bizim için bir problem yok. Ölçeklenebilirlik probleminiz yok. Hiçbir şekilde bir problem yaşamadan tıkır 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 çalışabilirsiniz. Tabii bu da ne oluyor? Uygulamalardaki verimliliğin hem uygulamaların çalışmasında hem de çeşitli modüllerin ayrılmasında daha da verimlilik artıyor. Bu çeşitli modüllerin ayrılmasını bir örnek verecek olursak, kimlik onaylama ve işlemin yürütülmesi işlemi var. Sonuç olarak kimlik onaylanacak ve işlem devam edecek. Kimliğin onaylama işlemi, yani doğrulama işlemi ve işlemin yürütülmesi işlemi iki farklı sistemde oluşuyor. Böylelikle hem darboğaz olmamış oluyor hem de hızdan bir kayıp söz konusu olmamış oluyor. Aynı zamanda uygulamaların geliştirilmesi ve bakımı konusunda da E O S'ta esneklikler mevcut. Bir yandan da kullanıcılar tarafından ücretsiz kullanımı da kendisi teşvik ediyor. Nasıl teşvik ediyor derseniz, işlem ücretlerini geliştiricilerin e, standart işlem, yani işlem başına ödeme modeli yerine kendi paylarına orantılı olarak kullanmalarına izin veriyor. Aynı zamanda bu da bu özelliği uygulamaların ve geliştiricilerin barındırma maliyetlerini tahmin etmesine ve ne kadar ben para kazanabilirim gibi sorulara cevap bulmasına ve buna göre de uygulama geliştirmesine ve para kazanma stratejisine daha önceden hesaplamasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Bir yandan da videonun başında demiştim, arayüz geliştirme için bir WebKit'te kendini kitler var demiştim. Burada arayüzler var, veri tabanı şemaları var, bildirimsel izin şemaları gibi temel kullanım özelliklerine sahip olan şemalar var arkadaşlar. Bu da geliştiricilerin işini hem kolaylaştırıyor hem de sürdürülebilirliği, yani tık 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 adam oradan hiç uğraşmadan hazır şemaları kullanarak işini yapabiliyor. Şimdi E O S'un çıktığından itibaren bir madencilik mantığı yok. Madencilik mantığı yerine gerekli blok sayısını üreten ve ürettikleri her yeni blok için yeni E O S tokenleri yaratılarak ödüllendiren blok üreticileri var. Bunun madenciliği değil, blok üreticiliği var gibi düşünelim. Şimdi bu nasıl oluyor? Sistemde ihtiyaç olan depolamalar için blok gerekiyor. Bu bloklarda sistemin ihtiyacı olduğu kadar üretilmesi gerekiyor. Yani fazla üretilmemesi gerekiyor. Fazla üretilirse ne olur? Fazla E O S token oluşmuş olur ve bir enflasyon söz konusu olur. Az üretildiği zaman ne olur? Az üretildiği zaman da eksi enflasyon oluşarak sistemde sıkıntılar olur arkadaşlar. Tabi E O S bu, bu şekilde sistemde sıkıntılar oluşmasına izin vermiyor. Çünkü çok fazla blok oluşturucusu var. Aynı zamanda kendileri de blok oluşturma işlemini böyle bir problem olmamasının adına sürekli takip ediyorlar. Şimdi blok oluşturucular oluşturulacak blok sayısını belli bir oylamayla yapıyor arkadaşlar. Burada bir ucu açık nokta var. Yani bir kötüye kullanım söz konusu olabilir. Nasıl olabilir? Sistemde depolama karşılığında örnek veriyorum yüz elli blok ihtiyacı varsa yüz elli blok da tahmini üç yüz E O S'tan dört bin beş yüz E O S yapıyorsa bir blok üretici daha fazla E O S, yani daha fazla ödül almak için eşittir daha fazla para kazanmak için daha fazla blok üretme talebinde bulunabilir. Tabi bu sistem üzerinde bir oylamayla gerçekleşiyor ama sonuç olarak talepler özgür arkadaşlar. Bu şekilde fazla taleplerde bulunan kullanıcılara, yani kötü kullanımı örnek gösteren, kötü kullanım yapan kullanıcılar da aynı şekilde yine sistem üzerinde bulunan oy sahipleri tarafından oylanarak sistemden uzaklaştırılabiliyor. Bu da bana göre çok güzel bir özellik. Gerçekten benim sevdiğim bir özellik. Tabi bu blok üretim söz konusu. Ne kadar blok ihtiyacı olursa olsun enflasyon anlamında yıllık yüzde beşi geçmeyecek şekilde bir hesaplamayla bunu sabitlemişler. Hatta yıllık yüzde beş nokta bir ama ben onu yıllık yüzde beş diyorum. Yıllık yüzde beşi geçmeyecek şekilde bir blok üretiliyor. Yani E O S'un enflasyonu arkadaşlar adeti yıllık yüzde beş blok üretimiyle her yıl artıyor. Desteklediği cüzdanlar e, E O S'un Ethereum Wallet, My Ethereum Wallet ve MetaMask'ı da aynı zamanda destekliyor. CoinMarketCap verilerine geçelim. CoinMarketCap verilerine geçmeden önce bir web sitesinden şöyle bir size gösterelim. Burada developerlarınıza bakabilirsiniz. Bir, burada bir ikinci özelliği az önce bahsettiğim şemalar ve videolarla, burada webinarlarla size E O S üzerinde uygulama üretmeyi adamlar tıkır tıkır öğretiyor. Burada bu işe merak salan arkadaşlarım buradan girip bu işi öğrenebilirler arkadaşlar. Burada community'leri var. Çok açık bir şekilde tüm bilgiler açık arkadaşlar. Burada E, yatırım yapmak isteyen, takip etmek isteyen, ilgisini çeken arkadaşlarım için takip etmeniz gereken yeni haberler ve bildirimler gibi bir yer var. Burada da daha detaylı bilgilendirmeler kendileri vermişler. Aşağıda da Facebook, LinkedIn, YouTube ve GitHub kanalları mevcut. Dediğim gibi takip etmek isteyen arkadaşlarım aynı zamanda burada bize ulaşın linkinden de kendilerine takıldığınız yerlerde sorular sorabilirsiniz. Bu işi yatırım olarak gören arkadaşlarım çok detaylı incelemeliler. E O S bana göre güzel bir proje. Gelecek anlamında, gelecek vadeden bu proje neden derseniz blockchain üzerinde var olan blockchain ağlarının ve üzerinde çalışacak olan uygulamaların ölçeklenebilirlik ve ağlar arası oluşabilecek problemleri çözme adına odaklandığı için E O S bana kalırsa çok fazla ticari platform tarafından kullanılmaya aday benim gözümde. Şimdi CoinMarketCap verilerine geçelim arkadaşlar. CoinMarketCap'te kendisi yirmi sekizinci sıraya oturmuş durumda. Toplam market cap'i üç nokta dört milyar dolar, düşmüş olduğu en düşük rakam sıfır nokta kırk sekiz sent. Bu da yirmi üç Ocak iki bin on yedi, yani dört yıl önce. Çıkmış olduğu en yüksek rakam yirmi iki nokta dokuz dolarmış. Yani yirmi üç dolar diyebiliriz çıkmış olduğu en yüksek rakama. Bir dipnot vermek istiyorum. E O S çıktığı tarihten itibaren arkadaşlar ilk elli altına hiçbir şekilde düşmedi. I C O'dan sonra CoinMarketCap verilerine girdiği anda E O S ilk elli altına, hatta ilk yirmi altına bile hiç düşmedi. Her zaman yerini koruyan bir, ben ona elli diyeyim, yirmi demeyeyim. Yani ilk yüzde, ya ilk sayfada her zaman durdu. Proje her zaman destek gördü. Her zaman kullanımı gitgide gitgide arttı arkadaşlar. Şimdi temel teknik anlamda kendisine de bakalım. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Videoda bir yandan çok uzun olmasını istemiyorum ama projede çok güzel bir proje. Şimdi biliyorsunuz ki temel teknik anlamda fiyatın başladığı ve bittiği yerden, yani dip ve pik noktalarına Fibonacci çektiğimizde sıfır yetmiş sekiz altı ve sıfır seksen sekiz altı bir coin'in uzun vadede akümüle alanı oluyordu arkadaşlar. Uzun vade değerlendirilebilir alanı oluyordu arkadaşlar. Şimdi ben kendi düşüncemi söylüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar E O S'u buradan almayacaksam ben nereden alabilirim daha fazla? Yani sıfır yetmiş sekiz altı sıfır seksen sekiz altı aralığı uzun vade akümüle alanıdır. Burada daha önce bu aralığa girdiğinde E O S'un fiyatı nerelere gitmiş bakabilirsiniz. Daha önce bu aralığa girmiş ve kendisi müthiş bir pik yapmış. Daha geri giden verilerine de bakabiliriz. Aynı şekilde daha geride de Fibonacci çekebilirsiniz bu bilgilere sahipseniz. Sahip değilseniz ben günlük temel analiz videolarımda da E O S'u ekleyip kendisini analiz olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada sıfır yetmiş sekiz altı sıfır seksen sekiz altı Fibonacci değeri aralığında, hatta kendisi şu anda üç nokta altmış iki dolarda sıfır seksen altı sıfır seksen sekiz altı, yani Fibonacci'nin alım akümüle alanının en dip noktası üç nokta kırk yedi dolar. En tepe noktası da dört nokta yetmiş altı dolar.
Burada çizmiş olduğum benim günlükte bir trend mevcut. Burada bir trend kırılımı söz konusu. Aynı zamanda trendi retest etmiş ve yukarıya doğru bir fiyatlama gerçekleşmiş arkadaşlar. Burada Bitcoin'in, burada tabii M A C D'de pozitif uyumsuzluklar var. Teknik anlamda çok girmek istemiyorum. Bitcoin'in piyasayı çok aşağıya düşürmemesi senaryosunda E O S kırılımını gerçekleştirmiş ve hala uzun vade akümüle alanında ben, e, elimde zaten E O S mevcuttu ama bu tablodan sonra biraz daha E O S ekleme kararı aldım. Tabi videonun başından beri anlattığım, anlattıklarım tamamen bilgi amaçlıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizi yatırıma yönlendirmek ya da yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi yatırımlarınızı, kendi cüzdanınızı ve kendi paranızı kendiniz yönetin. Bu kararları kendiniz alın. Sonuçta bu bir yatırım. Buna bir yatırım gözüyle uzun vadede bakan arkadaşlarım benim düşüncemde her zaman kazançlı olacaklardır. Benim size önerim de kendi paranızı kendiniz yönetmenizdir. Hiçbir şekilde başkalarından etkilenmemeniz ve yatırım yapacağınız olan, e, coin, şirket her neyse, bu B I S T de olabilir, e, fiyat para birimi de olabilir, hiç önemli değil. Petrol, altın gram, işte altın olabilir, gümüş olabilir, hiç önemli değil. Platin olabilir. Kesinlikle çok detaylı bir şekilde inceleyip, e, araştırmanızı ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Satın almadan, yatırım yapmadan önce. Arkadaşlar videomuz bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında bulunan açıklamadaki Telegram ve Discord kanalımıza, Telegram ve Discord'umuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.